Ya ortada inanın bir şey yok. Üç tane duygu. Panik atak dediğin şey korku. Depresyon dediğin şey hüzün, elem, keder, karamsarlık, isteksizlik, mutsuzluk. Gayet insani şeyler. Anksiyete dediğin şey sıkıntı. Üç tane duygu ya. Üç tane duygu için hayatlar kararıyor. Üç tane duygu için ömürler tükeniyor. Ne acılar yaşanıyor. Ne döngülere giriliyor. Ne sorunlar, ne sıkıntılar, ne çıkmazlar, ne açmazlar. Üç tane duygu. Şunları duygu olarak görmeyi göze alsak, duygu olarak görmeyi başarabilsek, duygularımıza da saygı duysak, bir süre o duyguları yaşamayı göze alsak, kışı kış gibi yaşasak, kışı bir tabiat bozukluğu zannetmesek, karla, bulutlarla, doluyla, tipiyle savaşmasak, kışta yazı beklemesek, kışı kış gibi yaşasak, kış mevsiminde yaz mevsimindeki konforu aramasak, kışın tohum ekmeye kalkmasak, kışı iki ayda yaza çevirmeye çalışmasak, kışa saygı duysak, kışı tabiat bozukluğu görmesek, kışı kış gibi yaşasak ne yapabilir ya? Depresyona girdim. Ne güzel. iki üç ay karamsar güzel günler. Aç arabeski dinle. Otur ağla. Dibine kadar yaşa. Ne olur yani. Depresyona girdim. Sanki büyük okyanustaki Mariana Çukuru'na giriyor. Girdiysen çıkarsın. Bipolar oldum. Ne oluyor bipolar olunca mesela? Manik evre. E ne oldu? Coşkun ol biraz. Çökkün evre. Sanki böyle iki tane fiziksel evre var. Biri Kanada'da, birisi Japonya'da. Gidip geliyorsun sanki. Havadan falan böyle. Uç dediğin uç değil. Gelip gidiyor dediğin gelip gitme değil. Sıradan hafif neşeli olmayla biraz karamsar olmayı bipolar zannediyorlar. Ya iki uç, taşkın evre, coşkun, taşkın çökkünlük. Çökkünlük de taşkın olacak, coşku da taşkın olacak. Ki kitaplara göre, bana göre bu da sorun değil. Taşkın olunca ne oluyor? Taşkın olmak suç mu? Ne güzel işte. Taşkınmış, bir sınır koymuş yine. Ya arkadaşlar, böyle baksan sıkıntı yok. Böyle bakmadığında sıkıntı var. O ilaç, bu ilaç yok. Depakin, mapakin, on sene, yirmi sene. Hakikaten akıl alacak işler değil. Yani burada müthiş bir şey var, bir, müthiş bir detay var. Ya üç tane duygu ya, üç tane duygu. Milyonlarca insanı psikiyatristlerin, psikologların kapısına yığan şey üç tane duygu. Korkudan korkuyor, koş psikiyatriye. Kaygıdan kaygılanıyor, koş psikiyatriste. Sıkıntıyı sıkıntı ediyor, al elli seans, geçti geçmedi. İndi çıktı mı, geldi gitti mi? Yaşa arkadaş, her duygunun bir ömrü var ya, yaşa. Üç ayda karamsar ol, üç ay isteksiz ol, üç ay mutsuz ol, üç ay depresif ol. Ne olur yani? Bu mu daha mantıklı bu şekilde görmek? Kutu kutu ilaçlar içip böbreklerini, karaciğerlerini mahvetmek. Dünya kadar yan etkiye maruz kalmak mı? Geçtiydi, geçiyordu diyerek gece gündüz debelenip durmak mı? Hangisi daha mantıklı?